Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün en sevdiğim bir yayıncıya kumarda coins kastım. Ona taç atacağım ve bunu video kaydetmek istedim. Hazırsanız hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi
Ya saçma
bekliyoruz.
Bayılırım o şarkıya. Yok, sıkıntı değil. Bana tam tersi istek şarkı söyleyin de ben. Kayıttayız.
Attım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar Ankara'nın gururu için sabah yok. Ekonominin bariyer kadın şarap koy. Ankara'da değil sende uçmak için kanat yok. Ruhum bir sanat yok. Teşekkür ederim. Ne yapayım? Ne verecek?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sonunda.